Hiçbir insanı unutmak, bir insandan vazgeçmek, bir insanı hayatından sonsuza kadar çıkarmak zorunda kaldın mı? Hani ölmüş gibi, hani uzatsan da elini tutamayacağını bilmek gibi, her an kapından içeri gülümseyerek gireceğini bekleyip ama aslında hiç gelmeyeceğini de bilmen gibi. Ne zor şey değil mi ölmediğini bilmek? Ama ölmüş gibi ulaşılmaz olması artık o insanın sana. Ne kadar katlanılmaz bir gerçek değil mi? Sen hala o kadar sevgiliyken bu kadar özlemek. Etini, kemiğini yakarcasına özlemek. Çok kötü değil mi? Bu kadar özleyip onu görememek, ona dokunamamak, onu işitememek. Artık sonunun pi hali gibi. Biliyorsun değil mi? Ne kadar umutsuz bir arayıştır o. Kalabalık bir caddede geçen binlerce yüze bakmak, belki de bir kez daha görebilmek için yüzünü, belki biraz önce geçti buradan kaldırımdan diye düşünmek, belki de şu an arkamda yürüyen insanların içindedir diye, belki şu an üzerimdedir gözleri diye paranoyalar yaşamak ne zor değil mi? Ne kadar eritir insanı fark etmeden. Sen de biliyorsun değil mi bunları? Bir sinema koltuğunda sen de iki kişi gibi oturdun mu hiç? Oturdun mu? Hiç iki kişi gibi zevk aldın mı bir konserden yalnız başına? Güzel bir kafede oturduğunda, o güzel yeri keşfettiğinde, güzel bir filmi seyrettiğinde, güzel bir şarkı dinlediğinde, güzellikler oranında eksik kaldıklarını hissettin mi? Hissettin mi paylaşamadığın için onunla? Bir barın kalabalığında hiç yarım vücudunla sallandın mı ortada? Hiç iki kişilik beyninle yarım bir insan olabildin mi? Baktığında aynaya sadece yüzünün bir yarısını gördün oldu mu hiç? Sana hayatındaki en büyük yoksunluğu yaşatandan nefret edemediğin zamanlar oldu mu hiç? Gözünün içine baka baka kolunu bacağını kesen bir insanın yüzüne sevgi dolu gülümseme ile bakabildiğin zamanlar oldu mu hiç?
Hayatta inandığın bütün değerlerin alt üst eden birisine aşk şiirleri yazabildin mi? Onu içinde korumanın seni yok etmek olduğu zamanlarda o zamanlara feda ettin mi? İçinde ağlayan çocuğu umut şarkıları söylediğin oldu mu? Özlemini, susuzluğunu, açlığını gideremediğin zamanlarda oldu mu hiç? Kanayan yarasını gördüğün ama merhem olamadığın zamanlar hissettin mi hiç? Hiç. Hiç. Hiç.